Bum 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 bum. Şimdi 1, 2, 3, 4. Bak, bir kere 1, 2, 3, 4. Pum, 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 pum. Okey. Karşıma böyle tutmak lütfen. Bak, bak, bak. Pum, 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 pum. Çok kaldırmana gerek yok. Bak. Tekrar. Dirsek, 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 dirsek. Şimdi bu taraf. Geldim. 1, 2, 3, 4, bak. 1, tamam mı? 2, 3, 4 yapayım istersen. Bunu yaptık zaten. 1, 2, 3, 4, bak. Biraz böyle yapayım. 1, 2, 3, 4, bak. 1, 2, 3, 4. Şimdi ne yapıyorsun? Şunu şöyle koyuyorsun. Ben buradan tutuyorum. Bak. Bak şimdi. 1, bak. 2, 3, 4. Evet. Bak. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hemen bak. Bunu alıyorsun. Bak. Dayak, dayak. Okey. Tekrar. Daha vurmadık ha. Bak. Bak.
Az önceki teknik.
Bak hemen. Bak.
Tamam.
Tekrar. 1, 2, 3, 4. Bak hemen. Bunu sarılıyorum. Bak. Eğilirse kafaya girer. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Bak yukarı. Bak, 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 bak. Dirsek, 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 dirsek. Şu, tekrar. En güçlü silahını düzgün. Şu, vur. Yatır, bas. Bas. Daha hızlı, daha hızlı, daha Bas. Bas, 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 bas. Dirsek, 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 dirsek. 1, 2, 3, 4. Daha hızlı. Hadi, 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 hadi. Hızlı. Bas, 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 bas. 1, 2, 3, 4. Güm, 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 güm. Daha hızlı, daha güçlü. Hadi. Bunların ağzına ne? Bas, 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 bas. Vur dirseğe, vur dirseğe, vur, vur. Kaldır, bas, bas, bas. Daha hızlı. Haydi. Haydi, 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 haydi. Bas, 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 bas. Vur, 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 vur. 1, 2, 3, 4. Oh, güm, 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 güm. Haydi. Bas. Daha güçlü, daha güçlü, daha güçlü. Hızlı. Hadi Mizgin. Vur, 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 vur. Bak, tekrar. Bak, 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 bak. Vur, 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 vur. Tekrar. Bak. Güm, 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 güm. Vur, vur, vur. Tekrar. Geç kalma. Tekrar. Bak, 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 bak. Vur, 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 vur. Tekrar. Bak, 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 bak. Vur, vur. Tekrar. Daha iyidir. Bu yüzüne fırlamaz bak. Bu. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Bak. Buradan farklı, yani farklı vurduğumda aynı anda içeri giriyor. Ne yapıyoruz? Şöyle. Şimdi çıklandırarak buradan. Bak. Vurmuyorum. Bak, aynı anda. Üstünden tekrar. Buradan bam diye giriyorum. Bak şimdi. Bam, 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 bam. Evet, devam et. Devam. Adım aynı anda gir. Adım aynı anda gir. Zamanlama aynı anda. Hızlı. Adımlar güzel. Adımları güzel. Hep aynı adım. Bak. Bu adımı bu yaptıysa bu. Buna bu adımsa bu adım. Çek. Çek. Şu yürüme. Bir anda. Çek. Çek. Ağırlık arka ayakta unutma. Çek. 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 Doğru nefes gitti birden. Çek. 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 Çek.
Bas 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 bas. Çık. Bas. Rakip vuracak yaklaşmasın. Sana vur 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 vur. Haydi. Bak geç. Bitir. Git sen. Bas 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 bas. Geç bekle. Boks yapma. Boks yapma. Boks yapma. Düzgün vur. Sağ bas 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 bas. Çık geri. Hazırla. Biraz. Çık. Bas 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 bas. Boks yumruğu değil. Bas bas saydır biraz daha. Şu bas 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 bas. Saydır. Çık. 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 Bas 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 bas. Vücut dirsekleri içeri al. Çık. Adımı at. Arka ayağını çekmeyi unutma. Çık. Ağırlık arka ayakta. Hızlı. Çık. Bak ağırlık arka ayakta. Değil. Ağırlık arka ayakta. Çık. Dirseği içeri al. Evet. Çık. Çık. Bas. En indirene kadar durma. Vur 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 vur. Sana yaklaşmasın. Vur. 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 Çık. Devam. Çık. Haydi. Diyaframlar çalışsın. Haydi haydi. Bas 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 bas. Agresif agresif agresif. Çık. Çık. Bu. Bitir. Bak. Bak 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 bak. Dirsek, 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 dirsek. Akıcı. Bas. Adımları karıştırma. Çarpaz adıma düşürme. Aynı adıma aynı gidin. Heh. Evet, bas. Heh. Aferin. Çık. Zincir yok. Bas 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 bas. Elleri düşürme, elleri düşürme. Merkeze al. 1, 2, 3, 4. Çık. Geri gel. Bitti. Geri çık. Tekrar gir. Devam. Tekrar. Bas. Orhan uyuma. Orhan uyuma.
Bas. Evet. Dirseği tam dönder. Kalçayı dönder. Bas, tam bas. Heh. Dirsekleri şöyle aşağı değil. Yukarı kapalı. Biraz kapalı. Bas. 1, 2, 3, 4. Çık geri. Tekrar. İşte bak, geri çıkmazsan unutursun. Tekrar. Pat, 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 pat. Çık, çık, pat, pat. Tekrar. Haydi bakalım. Pat, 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 pat. Tekrar. Pat, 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 pat. Dirsek, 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 dirsek. Çık geri. Tekrar. Pa, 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 pa. Dirsek, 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 dirsek. Dirseği unutma. Tekrar. Pa, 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 pa. Dirsek, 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 dirsek. Tekrar. Hop. Dirsek, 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 dirsek. Çık. Hop. Pa, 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 pa. Adım atmayı unutma. Arka ayakla. Ağırlık arka ayak. Çık. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Tekrar. Çık. Pa, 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 pa. Tekrar. Çık. Pa, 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 pa. Çık. Pa, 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 pa. Çık.
Kalpleri incitip
Pa, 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 pa. Çık. Bundan al, ağızdan ver, nefes almayı unutma. Çık. Vur, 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 vur. Tekrar. Again. Tamam. 1, 2, 3, 4. Tekrar. Hop. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Tekrar. Çık. Pa, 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 pa. Dirsek, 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 dirsek. Bak. Burada 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bak. 1, 1, 2, 3. Vurdun buna, buna vur. Vur. Sonra vur. Tekrar. Bas. Pa, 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 pa. Biraz. Şöyle ikinci grup. 1, 2, 3, 4. Dirsek, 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 dirsek. Tekrar. Geri çık. Çık. Pa, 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 pa. Dirsek, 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 dirsek. Vur. Tekrar. Pa, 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 pa. Dirsek, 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 dirsek. Unutma. Tekrar. İkinci grup. Bas, bas, bas. Bas. Unutma. Onun için vücudu dönder. Bak, dirsek. Dirsek. Bak, dirsek. Gördün mü? Vücudu döndürmüyorum dolayında gelsin. Hiç yorulmayayım diye. Bunu vurdun mu döneceksin. Döndüğün zaman bu çıkar. Bak gel. 1, 2, 3, 4. Bak 1. Bak 1, 2, 3, 4. 4. Anladın mı tekrar? Çık. Dirsek, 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 dirsek.